Vallahi özlemişim bu sofrayı ya. Ne güzel böyle cümbür cemaat yine.
Ay kuzum.
Ya oğlum gelmiyorsunuz ki ya. Evinizde böcek çıkmasa yüzünüzü görmeyeceğiz vallahi.
Aşk olsun baba, geliyoruz. Daha geçen gün buradaydık.
Keşke her gün gelseniz. Keşke böyle kocaman evimiz olsa hep birlikte orada yaşasak. Keşke.
Ay bu arada Ahmet, mahalleye bir hırsız dadanmış. Sen bizim evin kapılarını iyice kilitlemiş miydin?
Merak etme karıcığım ya, bizim ev kaçıncı katta? Oraya giremezsen merak etme.
Ya buraya girerse?
Kim? Biz burada kaç kişiyiz ya? Onun var ya, onun var, öldürürüz biz onu. Benim kim olduğumu biliyor musunuz siz ya? Rahat olun yani siz. Kaç kişiyiz burada? Nereye giriyor?
Ay ben çok huzursuz oluyorum ya. Ay yakalansa bari ya. Böyle çok korkutucu bir şey bu yani. Düşünsene, ay Allah korusun.
Yok yok ya, merak etmeyin.
Ne korkuyorsun yavrum sen, korkma ya, Allah Allah. Biz önlemimizi alırız. Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlarız. Hiç merak etme. Şimdi yatarken bir güzel her tarafı kilitleriz ya.
Abla yemek verir misin ya?
Fasulye mi ne?
Ha.
Oo. <laughs> Kaynanan seviyormuş seni. Ha. <laughs> Yok o.
Annesi, annesi.
Doğru.
Seviyor, seviyor.
Yeter. Biraz da pilav.
Ha, seni seviyor işte. Seni de annen seviyor.
Öğreneceksin. Öğreneceksin.
Ya bu <clears throat> hırsız nereden girer? Balkondan girer, değil mi? Baba diyorum ki bizim balkonu kapattırsak mı acaba?
Balkon nasıl kapanır ya?
PVC ile.
Vallahi mı?
Ha.
O kadar iyi olur ki Çağatay, bak kapatırız. Mutfağın oradaki balkonu, oraya da kiler yaparız.
Oh!
Ay, çok güzel olur.
Evet ya.
Dikkat ediyorum, çok saçma konuşuyorsunuz ya. Devamlı abuk subuk icatlar çıkartıyorsunuz. İcat çıkartmayın.
Babanızın en sevdiği laf, icat çıkarmak. Hiç hoşlanmıyor icatlardan.
Rukiye, sen niye insanları beni sanki bilim karşıtıymış gibi gösteriyorsun?
E baba kapattırmıyorsun şeyi, balkonu.
Ya balkon kapatmak bilimsel değil ki ya. Allah Allah. Gayri bilimsel bir kere ya. Olur mu öyle şey? Balkon kapatılır mı ya? Ya günahtır ya. Ya balkon temiz hava, mis gibi hava. Balkon kapatıldığı nerede görülmüştür ya? O zaman parkların da üstünü kapatalım. Aa bak çok iyi oldu. PVC yapın. Parkların üstünü de PVC yapın ya. Oo, ya bak. Düşündükçe sinirleniyorum, sinirlendikçe düşünüyorum ya.
Biraz daha turşu babacığım. Sinirlenmeyin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bunu bir kapatsak böyle ya.
Hala kapatsak.